Kardeşlerim hoş geldiniz. Roblox'ta yeni bölümde beraberiz abi. Abi bu sefer söz verdiğim gibi Pet Simülatör X çekiyorum abi. Bu oyunu yani daha önce hiç oynamamış değilim. Oynamışım. Bu kadar az petim de yok. Bankada da petim var. Ee, bankamda petim var. Sonradan abi şuraya gidelim isterseniz göstereyim diğer bazı petleri. Abi bakın. Şurada zaten oynayan biliyordur. Dark Matter yeri var. Burada da abi üç, dört, dört pet daha şu anda Dark Matter'da bekliyor abi. Bugün koydum. Şimdi abi benim max'ım şu kadar. Bu kadar yani. Şunu da daha koyacağım abi. Çünkü bunu da aynı anda koysaydım bunun aynısından Dark Matter'da da var ve koyduğum zaman birleşiyor. Birleşmesini istemiyorum abi. Daha kötü oluyor bazen. Hemen şöyle abi Pixel World'a gidelim. Ben max buraya kadar kasmıştım çünkü. Abi hemen şuradan başlayalım. Hemen kıralım. Aa bir dakika. Niye bu kadar az kırıyorlar? yetmiş. Bir tanesi şey. Şöyle atalım hemen petleri. Bu videodaki amacımız kasmak yani şu an. Abi bu videonun devamını da gelmesini istiyorsanız Pet Simulator X'in bu videoya on like atın. Yorum yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bakın abi şuraya hediye gelmiş. Bunu da açalım. Oh düşmüş. Şunu da açalım. Hmm. Abi bu oyunda elmasım bayağı var zaten. Elmas kasmaya hiç çalışmıyorum. Zenginim zaten. <laughs> Petim de var. Demeyelim öyle şimdi zengin de. Petim var diyelim. Sadece ben kasmıyordum uzun zamandır. Sonradan abi arkadaşlarım dedi az da Pet Simulator çek. Ben de Pet Simulator çekmeye karar verdim. Bu videonun devamı için on like istiyorum. Abi abonemiz hele şükür yirmi dörde çıkabildik. Gene iyiyiz.
Abi size attığım ankete bir baktım. Ee, birkaç gün önce. Abi en çok Mobile Legends'a, e, Roblox'a, bir de yanlış hatırlamıyorsam Brawl Stars'a oy vermişler. Öyle gözüküyor abi. FIFA ve diğer başka bir oyuna hiç şey yok yani, gördüğüm üzere oy yok. O yüzden bunlardan devam edeceğim. Bu anketi sadece şimdi değil. Yani başka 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 anketler de yapacağım. Bu arada yeni şeyi açmışız. Burayı da açalım. Bunu da açalım. Ha, abi bunun sonunda bir şey var. Sonra kedi adası gibi bir yere gidiyoruz. Tamam. Biz hemen gene şunları bırakalım da hızlı kasmak istiyorum. Galiba benim petler burayı çözemiyor. dört beş. Aa, beş pet çıkarabiliyormuşum. Hiç fark etmedim oyunun başından beri. Hepsini bir yerlere gönderelim. Şuna yardıma gitsin. Hoba kardeşim. Zor çıktı. O zaman üçünü birden göndermemiz gerekiyor abi. Beşini birden göndermediğimiz sürece bir şey yapamıyorlar. Oyun mu dondu acaba? Yok. Bunun canı fazla. Çok fazla abi bunun canı. bir B yapıp hemen şuradaki şeyi açmam lazım ki şu yeni kedi adası gibi bir şey diyor, ona gideyim. Benden başka bir adam da varmış, tamam. Hepsini gönderelim. Abi güçleri çok fazla da değil. Ama yani bu dünyaya göre iyiler. Şimdi daha Dark Matter'a koydum abi daha. O Dark Matter'da yüz yetmiş T gibi bir şey olacak. Büyük ihtimalle. Şunu da kırsak hadi. Bu video uzun sürecek galiba biraz. Yani bu sandık kırışlarından belli oluyor. Abi en mantıklısı bunlardan kırmak bence.
Bir dakika abi. Niye çıkmıyor ki? Bunlardan çok az bir şey çıkıyor. Hepsini bunlara göndereceğiz ki belli ki. Abi daha bunun yumurtalarını açacağım. Normalde adı atladım da. Şurayı açtıktan sonra biraz yumurta açacağım. Abi ben Trading Plaza'dan e, videoyu çekmeden bir yarım saat önce çıktım. Sonradan aklıma geldi, bugün video çekecektim. Başka yerdeyim şu anda. İnternetim gene dayanıyor. Bakalım videoyu yüklemeye de yetecek mi? İnşallah yeter. Şunları gönderelim. Aa, bunu kasmamız gerekecek bayağı.
Şarjım kasıyor.
O yüzden hemen kasıyoruz.
Bana.
Devam edelim abi. Şuradan devam edelim. Hızlıca kıralım. Şuradaki yeri bir açsak da şu sandığı kırabilsek diyorum da bu sandığı kırsak çok güzel olacak. Abi herhalde büyük ihtimalle yarın e, çok emin olmayarak da söylüyorum ama yarın ya Brawl Stars ya da Mobile Legends gelecek. Onu söyleyeyim size. Şimdi devam edelim. Oh. Kasmamız çok zor. En iyisi biraz pet mi açsaydık diyeceğim ama videonun amacı, yani ben videoyu amaçladım ama amacım şurayı açmaktı. Birazcık pet açalım. Şunları da kıralım da en azından biraz pet açalım. Şimdi devam edelim. Bu da tamam. Hemen bir pikselin şuraya gidelim. Aa, son yumurtalar açıldı mı? Güzel. Çok güzel abi. Aman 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 onu açmayalım. Aman onu açmayalım.
Aa, direkten epic çıkardım. Ha, epicmiş zaten bunlar direkt. Ha, o zaman ben şuradan bir de abi Ultra Lucky basarsam ne olacağını düşünemiyorum. Ee, yanlış yere girdim. Hı. Aa, burada Ultra Lucky. Hı. elli bir tane daha var nasıl olsa. Hepsini birden kullansam ne olur acaba? Çok mantıklı. Hepsini birden kullanacağım. Ki güzel bir şey çıksın. O maşallah. Oo abi. Şey çıkarttık. Wolf çıkarttık. Aa. Çok iyi. Deli gibi şu anda öyle bir lucky verdim ki. Bu lucky ile artık bana ne çıkar? Merak ediyorum. Büyük lucky aldık şu an. Evet, bir Pixel Wolf daha yakaladık. Bu Pixel Wolf'ler aa iki nokta üçteymiş. Bak bunları beğendim. Bunların bazılarını satışa koyarız. Trading Plaza'da biraz satış yaparız. Tamam abi, biz buradan yeterli kastık. Galiba biraz harcadık. Hmm, sanki biraz harcadık gibi ama. Şuradakinden açsam ne olur diye düşünüyorum ama hiç açmasam mı? Açayım hadi şuradan. Devam edelim. Altını açsam çok az kalıyor abi. Ondan ben sıkıntı tutuyorum. Evet. Abi bence yeter. Şimdi abi ben böyle rastgele adalara gideceğim. O rastgele adalardan işte böyle hep huge pet gelmiş mi hemen bakayım. Bunun çünkü abi e, hediyelerden herhangi bir şey çıkabiliyor. O yüzden ben hemen şöyle bir, neredeydi orası? Ay pardon. Öncelikle bakın abi. Ben önce taktiğimi bir uygulayayım şuna. Taktiğe şuradan girelim. Abi bu taktik her adadan ikişer üçer tane şey alacağım. Bu kurtla birleştireceğim abi. İki tane senden alalım hatta şimdiden. Hoppa. Gel bakalım.
Hmm. Tek shop'a gidelim bir de. Buradan da alalım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü sıkılıyorsunuz. Bunu geçen videoda söylemiştim, biliyorum. Ama öyle bir leke açtım ki yani çıkan çıkıyor artık. Oo. on yedi şansla gelen şeyi açmışım. Güzel gene. Şundan da birazcık açalım. Tamam, senden de yeter. Şimdi abim yok. Fantasy Shop'a hiç gitmek istemiyorum. Çünkü orada çok param yok fantezi. Bakın abi şurada paralar var. Çok fazla fantezi parası olmadığı için ben de o yüzden oradakilerden açamıyorum. Şurada bakın abi bir B tamam. Bunu açabiliriz bakın. Şu Dominus Egi. Oo. Güzel. Biraz güzel birleşim yapacağız şimdi biz bunlarla. Ha, unutmadan şuradaki şeyler bize de lazım. Bir dakika abi. En pahalısından açacağım. beş yüz altmış iki milyon değil mi? En pahalısı bu herhalde. Neyse abi şundan son bir tane daha açayım. Artık çünkü. Şimdi abi birleştirme zamanı. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Kaderimize ne çıkacak? bir doksan sekiz T ile birleştireceğim. Çünkü her şey olabiliyor. Um, beş şundan oldu. Hmm, bakın abi şunlar bize on bir. Bir de normal dünyanın peti de lazım bize değil mi? Tamam. Bakmıyorum. Oo, ne çıktı? Puh. Ah bakın abi gördünüz değil mi? Gördüğünüz gibi sıkıntı bak. Maalesef gitti. Bir tane pete elveda dedik az önce. Bunları birleştirelim. Artık ne çıkarsa abi. Aa! Şansa bak. bir nokta üç T çıktı. Bunu da satışa koyacağım ben. Hmm, epic. Bunu golden falan yapmayalım. Bunu da satışa koyarız artık. Neyse biz.
Dünyamıza geri dönelim. Uh. Abi videoyu burada bitireceğim galiba. Video uzun oldu çünkü. Bu sefer farkındayım. Abi valla görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Yani yarın pazar günü abi bir yere gitmezsem, yani eve dönmezsek yüzde yüz video çekerim. Merak etmeyin o konuda. Ama yani yarın Brawl Stars veya Mobile Legends çekeceğim. Çünkü Brawl Stars abi uzun zamandır atlamış durumdayım. Ama Mobile Legends'da çekebilirim. Ona göre abi. Abi Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.